Atmayın. Ben de bu videoda size böyle ufak bilgiler vermek istedim. Sizlerin sorularını cevaplamak istedim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Birçok kez bu soruyu bana sormuşsunuz, Instagram'dan özel olarak da bildirmişsiniz. O yüzden bu videoyu çekme gereksiniminde bulundum. Sizleri kırmayıp bu videoyu çekmek için oturdum kameranın karşısına ve bu video için girişimlere başladım. Neden çok fazla bir bu video dedim acaba? Bir düşünmem lazım, şöyle bir düşüneyim. 3-5 kere bu video, bu video, bu video, bu video diye dedim herhalde. Bunlarla birlikte de 10 oldu sanırım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çekmem için sizlerden özel istek geldi ve ben de sizleri biliyorsunuz hiçbir zaman kırmadığım için yine kırmıyorum ve kameranın karşısına oturdum. Sizlerle paylaşacağım bu sorduğunuz sorunun cevaplarını. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bana sorduğunuz soru şu şekilde geldi. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Boş zamanlarımızda ne yapabiliriz? Bize de öneri var dedi, ver dediler. Ver diye geldi soru. Şimdi ben size şöyle sıralama yapayım. 5 tane boş zamanınızda yapabileceğiniz şeylerden bahsedeyim. Çünkü zaten nasıl diyeyim, pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde herkesin yaptığı şeyler sınırlı. Genellikle dışarı çıkıp yürümeyi özlemiştik. Ben kapının önüne en son dışarı kapının önüne çıkıp böyle bir burnumla hava çekip içeri girmeyi falan düşünüyordum yani. Çünkü o kadar 6 ay boyunca, neredeyse 5 ay boyunca evden dışarı adım atmadık. Böyle olunca da insan tabii ki sıkılıyor. Dikkat etmek zorundayız ama çıksak da çıkmasak da her şeye dikkat etmemiz gerek. Evdeyken bile, çünkü sonuçta alışveriş yapıyoruz. Alışveriş yaptığımızda eve gelen şeyleri dikkat ederek yapmalıyız. Neyse, bu kamu spotundan sonra geçiyoruz. İlk olarak arkadaşlar, ben pandemi dönemindeyken de normalde de yapıyorum bunu. Normalde aslında o kadar çok yapmıyordum. Hatta bölümün bilgisayar olmasına rağmen gerçekten bilgisayara çok sarıldım. Bilgisayarda oyun oynamaya başladım. Başından kalkmamaya başladım pandemi döneminde. İnşallah gözlerim ilerlememiştir. 0.25'ten son atmamış olmasını umut ediyorum. Bilgisayardan oyun oynayabilirsiniz. Tabii ki çok öyle fazla zamanınızı bilgisayarda harcamayın. Nasıl diyeyim, bir girin işte 1 saat, 1,5 saat falan, 2 saat oyun oynuyorsanız oyununuzu bir iki oyun, bir iki el hatta denir. Bir iki el atın, çıkın. Çok da fazla yormayın kendinizi. Arkadaşlarınız varsa tabii ki bu saat böyle ne bileyim 5-6 saate bile çıkabilir. Biz sahur Ramazan'dayken sahur geçiyordu. Saat 8-9'a kadar, sabahın 9'una kadar oyun oynadığımızı ben biliyorum. Bilgisayarda vakit geçirebilirsiniz biraz çok sıkıldıysanız eğer. İkinci olarak bu normal genel hayatta, pandemi olarak söylemiyorum. Futbol oynayabilirsiniz, basket oynayabilirsiniz, fitness yapıyor olabilirsiniz, voleybol, ne hangi spora yatkınlığınız varsa gidin onu yapın arkadaşlar. Ben mesela nasıl diyeyim, pandemideyken yine ondan örnek vereyim. Pandemideyken belki kaç ay boyunca yine işte 3, 4, 5 ay boyunca oynayamadım. Hatta tarlaya gittik. Bizim bahçede futbol oynarken ayaklarım bir açıldı. O kadar şeymiş ki ayaklarım hamlamış. Ham olduğun için hiçbir şey yapamadım mesela. Özlemiş futbol oynamayı da. Özlediğimiz zaman hamlık mamlık işlemiyor. Sakatlanacağımızı bile bile gidip o topa vurmak istiyoruz.
Futbol oynayabilirsiniz işte dediğim gibi. Tenis yapabilirsiniz, yüzebilirsiniz. Yaz sonuçta. Ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Spor yapın. İkinci olarak bunu söylüyorum. Spor olarak genel ismini verelim. Siz isterseniz futbol oynayın, isterseniz hatta dışarı çıkın, yürüyün arkadaşlar. En güzel şeyi takın kulaklığınızı. Çıkın, istediğiniz yere kadar yürüyün. Müthiş bir şeydir bu da. Yürüyüş de bir spordur. Spora girer. Siz yine de ikinci olarak bir bilgisayar biraz koymayın. Bunu bir sıralama olarak değil de yapabileceğiniz şeyler olarak bakalım. Yoksa gidin illa bilgisayar oynayın demiyorum. Tabii ki bilgisayarda bir şey değil yani. Zaman geçirmek için ben boş vaktimde yapıyorum. Bana sorduğunuz için söyledim onu. İkinci olarak sporu söyleyeyim. Üçüncü olarak arkadaşlar tabii ki burada şimdi size kitap okuyorum falan ben çok fazla kitap okumuyorum, yalan olmasın. Yani siz gerçekten kitap okumayı seviyorsanız kitap okumak çok fazla zaman geçirtebilir ve boş zamanlarınızda, hatta boş olmayan zamanlarınızda bile kitap okumayı isteyebilirsiniz zaten. Çok yani isteyen herkes isteyebiliyor. İsteyenler var öyle. Ben öyle bir şey, tabii ki ben dolu, boş fark etmiyor. Ben çok fazla kitaba alışkanlığım olmadığı için ha şöyle bir kitaba başladığım zaman da o kitabı gerçekten hemen bazı işler bitsin de onu okuyayım diye böyle şey yapıyorum yani. İstiyorum kitap okumayı, ben de istiyorum böyle ama ne bileyim çok fazla kitap aramıyorum öyle. Burada linç yemeyeyim lütfen, kitap okumayı sevmiyor olabilirim. Ama yani mesela tarih olabilir. Tarih okumayı severim. Ondan sonra kitap okuyabilirsiniz bu arada. Üçüncü olarak onu söyleyeyim. Kitap okuyun. Okumayanlar da okusun. İlla da okuyun demiyorum ama mesela merakınızı sardığınız, mesela Messi futbol sevenler gidip Messi'nin kitabını alıp ne bileyim tarihini, geçmişini merak ediyor olabilirsiniz. Açıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şahsen ben mesela Messi'nin kitabını alıp okusam okurum herhalde. Çünkü sarar beni. Öyle otobiyografiler beni her zaman biyografi mi oluyor? Biyografiler pardon. Biyografi mi oluyordu lan? Otobiyografi mi? Neyse bunu yorumlara yazın. Ben otobiyografi diye hatırlıyorum, kişinin kendi hayatı. Otobiyografilerinizi arkadaşlar. Otobiyografi okumayı ben seviyorum. Kitap okumayı da üçüncü şey olarak söyleyeyim size. Dördüncü olarak yine bilgisayardan, telefondan, internetle olan şeyler olarak YouTube'a arkadaşlar bir giriyorum. YouTube'da video izleye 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 herhalde 5-6 saatim geçiyor gidiyor. Çok fazla YouTube'da video zaman geçiriyorum. Boş zamanlarınızda yapabilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz. Eğitici olur, öğretici olur, eğlendirici olur, komedi olur. Zaman geçirmek sonuçta bu. Gidip de ne bileyim işte istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Şarkı dinleyin. Müthiş bir, ya mükemmel ya. Mükemmel bir şey şarkı dinlemek. Ben ayıptır söylemesi, neyse söylemeyeyim, ayıpsa söylemeyeceğim. Ama ben üstümü değişirken mesela 5 dakikada üstümü mü değişmem gerekiyor? O 5 dakikada 1 dakikası şarkı açmaya gitsin. 4 dakikada hazırlanırım ama o şarkıyı dinlerim arkadaşlar. Yani şarkı dinlemeyi ben çok seviyorum. Hatta şu an araba geçiyor bir tane kapının önünden. Orada da güzel bir şarkı çalıyor. İşte bu şekilde şarkı dinleyebilirsiniz. İlk olarak bilgisayar oynamayı söyledim. İlk olarak değil yani bilgisayar oynamayı söyledik videonun başında. Spor yapabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Ondan sonra işte YouTube'dan video izleyebilirsiniz. Zaman geçirmek için YouTube'dan video izlemek gerçekten birebir. <laughs> Canınız çok sıkılıyorsa açın eğlenceli videolar. Sizin de hatta bizim videolarımızı izleyebilirsiniz. Hatta kanala abone olmayı unutmayın şu taraftan.
İşte like atın, like atın demeyeceğim. Beğeniyorsanız zaten like atarsınız. Ben de bu videoda öyle çok konuşup saçma sapan boş yapmayıp da size böyle kendim boş zamanlarımda ne yaptığımı onlardan bahsetmek istedim. Birkaç tane daha bir şey söyleyecek olursam şöyle biraz daha düşüneyim. Arkadaşlar dizi film izleyebilirsiniz tabii ki boş zamanınızda. Bunu da söyleyelim unutmadan. Bilgisayar oynayabilirsiniz dedim, spor yapabilirsiniz dedim, kitap okuyabilirsiniz dedim, YouTube'da takılın dedim, YouTube'dan video izleyin. Bilgisayar oynamakla YouTube'da takılmak farklı şeyler. İnternet işte yani. Birisi internet, birisi oyun oynamak. Bilgisayar oynamaktan kastım oyun oynayabilirsiniz de. İşte bir de dizi film izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öneri isterseniz ben çok fazla öyle yabancı dizi falan izlemiyorum. Netflix'i de çok fazla kullanmıyorum, onu da söyleyeyim şimdiden. Ama girdiğim zaman mesela La Casa de Papel'i çok fazla izlemeyi sevdiğim bir dizi izleyiş olarak. Gerçekten bir günde falan bitirdim sanırım onu. Çağatay Ulusoy'u sevdiğim için Hakan Muhafız'ı izlemiştim. Onu da bir günde bitirdim bölümlerini. Ama şöyle şunu söyleyeyim. Ben Muhafız'ı ikinci bölümünü izlemedim. İkinci partını izlemedim işte. Neye çıkıyordu o? İkinci sezonunu izlemedim. Tamam. İkinci sezonunu izlemedim. Üçüncü sezon, yani birincisini izlemiştim sadece. Çağatay Ulusoy'u sevdiğim için merak ettim. Ama mesela ikinci sezonu merak etmemiştim. Sevsem de sevmesem de izlemedim yani. La Casa de Papel'i önerebilirim. Film olarak yine komedi olarak Aykut Enişte filmi var. <laughs> Ben gerçekten çok güldüm. Gülmek istiyorsanız onu izleyebilirsiniz. Şimdi ben sevdiğimde siz sevmek zorunda değilsiniz ama ben gerçekten çok gülmüştüm o filme. Recep İvedik serilerini izlemeyi ihmal etmeyin. Muazzam yani, ben bayılıyorum. Bu şekilde dizi film izleyebilirsiniz. Öneri olarak da yine isterseniz yorumlardan belirtin. Ben onu da size bir şekilde ulaştırırım. O video filmleri, dizileri öneri isterseniz. Siz de öneri olarak bu videonun altına şarkı, film, dizi istediğinizi yazabilirsiniz. Biz de önerileri açığız. Her şeyi açığız. Bu şekilde arkadaşlar bilgisayarda oyun oynayabilirsiniz. Spor yapabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz. Dizi film izleyebilirsiniz. Evdeyken veya boş zamanlarımda bunları yapıyorum. Ne oluyor? Tabii ki gezmeye gidebilirsiniz. Ne bileyim, her şey gezmek için her şey güzel gezmek. O yüzden arkadaşlar canınız sıkıldığı zaman gezebilirsiniz. Bu illa ilçe, şehir, ne bileyim işte farklı yere gitmek demek değil tabii ki. Çıkın, evinizden çıkın dışarı, takın kulaklarınızı. Şarkı ya takmayın, şarkı dinlemeyi sevmiyor olabilirsiniz. Çıkın. Hiç kimseyi aramanıza gerek yok. Tek başınızdayken çıkın, dolaşın farklı farklı yerlere. Kendi olduğunuz yerde bile ne bileyim işte yürümek güzel gelir arkadaşlar her zaman. O havayı almak veya farklı yerleri gezin. Gezmek çok güzel bir şeydir. Farklı hava alırsın, farklı yer görürsün böyle. Ne bileyim, gezmeyi ben seviyorum, öyle söyleyeyim. Boş zamanlarınızda zamanınız varsa, imkanlarınız varsa eğer çıkıp çıkıp gezin yani. Gidin, görebilmek, farklı yerleri görmek çok güzel gerçekten.
Bu şekilde gezmek çok güzel işte bir bakıma. Ondan sonra arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Boş zamanlarımızda evdeyken bu şekilde geçiyor zaman. Yani boş zamanlarınızda zaten evde oluyorsunuz. Evde canınız sıkılmışsa boş zamanlarınızda bu söylediğim şeylerden işte dışarı çıkıp canınız sıkılmışsa daha çok dışarı çıkmak istersiniz işte. Dışarı çıkıp gezebilirsin, spor yapabilirsin, yürüyebilirsin, şarkı dinleyebilirsin, evde de dinleyebilirsin tabii ki ama kulaklık takıp dışarıda yürümek de farklı bir şeydir yani. Böyle ben bunları size söylemek istedim arkadaşlar. Siz soru olarak sorduğunuz için ben de bunları size belirten bir video çektim. Kendi boş zamanlarımda ne yapıyorum, siz ne yapabilirsiniz? Bunlardan bahsettim. Aslında çok bilinen şeyler. Biz de herkes gibi, herkes zaten bu şeyleri yapıyor boş zamanlarında. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar videomuza. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz atın, beğenmediyseniz zaten atmayın. Ben de bu videoda size böyle ufak bilgiler vermek istedim. Sizlerin sorularını cevaplamak istedim. İnşallah umarım cevaplayabilmişimdir. İnşallah <laughs> umarım cevapla. Yalnız orada iki tane şey kullandık. Bu şekilde eğitici videolar da gelecek arkadaşlar. Sizlerin sorularını cevapladığım videoları çok sık atmaya çalışıyorum zaten. Sizler sordukça ben videoyu çekmeye çalışacağım. Sizlerin sorularını geciktirmek olmaz, yakışmaz bize. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.